Kimlikle telefon numarası doğrulama işlemleri. Telefon numaranızı NFC yani yakın alan iletişim teknolojisi kullanarak Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartınızla doğrulayabilmek için Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olup aynı zamanda yeni çipli kimlik kartına da sahip olmalısınız. İşlemlerinizi internet bağlantısı ve NFC özelliği olan bir cihazdan yapabilirsiniz. Uygulama marketlerinden E-Devlet Kapısı uygulamasının güncel versiyonunu cihazınıza indirmiş olmanız gerekmektedir. iOS işletim sistemi kullananlar için cihaz işletim sistemi sürümünün minimum iOS 13 olması gerekmektedir. Android işletim sistemi kullananlar içinse işletim sistemi versiyonu 5.0 ve üzeri olması gerekmektedir. Eğer bu koşulları sağlayamıyorsanız e-imza ya da mobil imza ile girip telefonunuzu SMS ile doğrulayabilirsiniz. Mobil imza ya da e-imzanız bulunmuyorsa PTT'ye giderek telefon numaranızın kimlik doğrulama işlemini gerçekleştirebilirsiniz.